Evet. Daha demin duydunuz. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Kutlanıyordur.
Evet.
Tabii ki bu sene kutlamalar belki olmuyor olabilir ama gençlerimizin
Arkadaşlar şu ana kadar 6 tane abone olmuş. 6 tane. Biraz daha abone olursa o 6. aboneye söylüyorum. Arkadaşlarına söyle. Ne olursun ama ne olursun kanalıma abone olsun. 10 tane abone olsun. 55 gece ve 55 gün ve 55 gün ve 55 gece ve 55 gün sabaha kadar video çekeyim yemin olsun. Kutlama şerefine. Kutlama şerefine yaparım yemin olsun. 6. kişi kim? Onu bilmiyorum.
adaylar var.
5 kişiyi tanıyorum da. 6. kişi kim? Onu bilmiyorum.
Yeni adaylar çıkacak.
O yüzden kimsin necisin yani ben 5 tane abonem tanıdıklarım ama 6 tane bir tane abonem
En önemlisi de haftasına gireceksiniz.
yani
Ve bugün elenen yarışmacımız bu haftaki
bilmiyorum. Baba beni videoya çeken mi?
yararlanamayacak.
Çeken mi? Çeken mi?
Kimi çekecek?
Beni.
Tabii ki kuralı her hafta
Bu şu işte döndürmüyor gözüm almıyor.
Hayır! Söndün mü?
Ama şu da bir gerçek.
Söndürme sen de video çekiyorum.
Hiçbir Survivor'da bu kadar adada kalmamıştı. Hiçbir dönem, hiçbir yarışmacı grubuyla sizinle birlikte olduğum kadar da olmadı. Benim açımdan bu Survivor'ın en büyük özelliği yarışmacılarla görüşme rekoru kırdığım Survivor oldu.
Ya ben de gidiyorum arkadaş.
Bu da tabii ki beni eleme günlerinde gerçekten çok üzüyor. Çünkü hepinizin hayallerini biliyorum. Ve inanın bu dakikadan sonra elenen yarışmacılarımız beni değil, hayranlarımı üzecek.
Anlayasın orada. Gözündeki yaşa bakabilirsin.
Sevgili seyirciler, 4 görev oyununda yine heyecan dolu bir Neler olmuş bakmadan önce odanın size hatırlatmak istediği bir şey var.
Yani
Unutmayın, en akıllı alışveriş Dışarıda alışveriş dönemi başladı ama hala dikkatli olmaz.
Anlayasın geldi. 6 tane 6 tane abone var.
Siz de maskelerinizi takıp ödemelerinizi temassız yapın.
Ben bir kere atmıştım.
Sağlığınızı
İşte iki tane video atmıştım bir kere. Hiç abone olmadı. Yani şu an
onlarca kampanyayla 1000 TL'den fazla
6 tane abone olması.
Gelelim Yapı Kredi.
World görev oyunu. Takımlarımızın bu haftaki görevi hamak yapmaktı.
Duygusal.
Yarışmacılarımız kısa sürede yine hünerlerini sergilediler. Kazananı ise her zamanki gibi sizler belirleyeceksiniz.
Ya baba beni çek ya.
Hemen oyun girip en güzel hamağı oylayın ve görev oyununu kimin kazanacağını siz belirleyin.
Evet arkadaşlar, bayramda 4 gün kısıtlama şeyi var sokağa çıkma yasağı. O yüzden babam da çıkamayacak.
Bir sonraki haftanın görevini belirlemek de yine sizin elinizde.
O yüzden bol bol 4 gün size video çekeceğiz babamla.
Hemen şimdi World Mobile'i indirerek yarışmacıların bir sonraki hafta hangi görevde oynayacaklarını seçebilirsiniz.
Evet. Hatta bir kere nefes tutma yarışması bile yapacağız yani, o kadar.
İbo sesi reklam.
Takımlara World Görev Oyunu'nda başarılar diliyoruz.
Tamam.
Siz de World Mobile indirin, World Görev Oyununu ve takımları belirlerken kampanyalardan haberdar olun.
Ne o çenesi duruyor ne de televizyon sesini duyuyor.
Kırıldı.
Devam edecek.
Evet, şu anda kameraya bakmıyorum. Çünkü kameraya bakacak yüzüm yok. Bak, bakamıyorum bile.
O zaman çiçek çorbaları dağıtırken biz de masa düzeni üzerine konuşalım. Nasıl buldunuz masayı?
Baktım bak. Baktım bak. Nasıl bir şey? Baktım bak. 5 tane 6 tane abone söylüyorum. Arkadaşlarınızı söyleyin. O da abone olsun ya. Aa, bu başka tane. Yani. Evet. Abone olun. Ve hiçbir videomu izlemiyorsunuz. Daha demin bir tane video attım. İzlememişler. Dün bir tane video attım. İzlememişler. Öbürsü gün video attım. İzlememişler. Niye izlemiyorsunuz? Hı? Hı? Sevmiyorsanız abone olmayın arkadaşım. Sinirlendim bak. Hadi görüşürüz.